Bu gördüğünüz yüz milyon dolarlık bir mega malikane ve şu ana kadar muhtemelen inşa edilmiş en lüks ev. Ve bizler de bu evin yaşama koşullarını <laughs> altmış dokuz milyon dolarlık tsunami'ye bile dayanabilen bir sanat evi, içinde kendine ait bir su parkı bulunan otuz milyon dolarlık bir saray ve bir dolarlık ev bile denmeyecek bir eve kadar çeşitli evlerle karşılaştıracağız.
Daha çok baraka gibi.
Sonuçta bir dolar. Neden bu evin fiyatı bir dolar?
Bir sonraki fırtınada bu ev muhtemelen su altında kalacak.
Aha.
Yani elimden çıkarmak için bir dolar fiyat biçtim.
Yani bu berbat bir yatırım olurdu diyorsun, öyle mi?
Evet, kesinlikle.
O zaman anlaştık.
İşte bu.
Oh, oh.
Biraz tehlikeli.
Sence düşme ihtimalim ne?
Epey yüksek.
Bunlar yerinden oynuyor.
O koltuk orada resmen hayatta kalma mücadelesi veriyor.
Açılır koltuğumuz, bir şiltemiz ve yarım zeminimiz var.
Baksanıza evin içinden balık bile tutabilirim. Hey, yakaladım.
Wow.
Sadece yemdi, üzgünüm.
<laughs> Eğlendiğimizi görünce sattığına pişman mısın?
Değilim.
Geri alman için iki dolar ödesem alır mıydın?
Hayır.
Tamam, denedim.
Bir fikrim var. Hadi bu evden çıkalım.
Videonun ilerleyen kısmında bundan yüz milyon kat pahalı bir ev göreceksiniz. Ve bu değersiz eve bir daha asla ayak basmayı planlamadığımdan gelin biraz daha hoş bir yere gidelim. Hoş demişken şu an milyon dolarlık evdeyiz. Yani bu evi alabilmeniz için milyoner olmanız gerekiyor. Bir milyoner nasıl yaşıyor görelim. İlk izlenimim buranın kendi evimden çok daha büyük olması. Bir eve bir milyon dolar ödediğinizde büyükçe bir mutfağınız, normal boyutlu dört yatak odanız oluyor ama bununla da bitmiyor. Çünkü bu yatak odasında bir dolarlık evden daha büyük bir banyoya açılan giyinme odası da mevcut.
Bu küvet devasa. bir doksan beş boyundayım ama rahatlıkla bu küvete sığabiliyorum çocuklar.
Ama bu banyolar klozetle dolu olsa bile...
Aman tanrım!
Oh.
Bu evdeki en güzel koltuk kesinlikle alt katta. Şuna bak, sinema odası bile var.
Dostum, bunlar masaj koltukları.
Dur, ne?
<laughs> Her birinin iki kumandası var.
İki kumanda mı?
Sinema odası dışında bir de oyun salonu mevcut. Bunların hepsinin milyon dolarlık bir evde olmasını beklemezdim.
Bu ev gerçekten bir harika.
Böyle bir evim olsaydı çok daha fazla arkadaşım olurdu ve son olarak havuz var ve bu son derece gereksiz şelale de cabası. Genel olarak burası yaşaması pek keyifli bir ev ama tabii en zenginin de zenginini görmek için buradasınız. O yüzden sırada on beş milyonluk <clears throat> on beş milyon dolarlık ev var.
Dur, itmek mi gerek?
Aman tanrım.
Yok artık.
Dostum. Huu.
Ben buraya ait hissetmiyorum.
G T A'da soymaya çalıştığımız evlere benziyor.
Manzarası inanılmaz. Havuzu bir milyon dolarlık evden daha küçük ama tüm Los Angeles ayaklarınızın altında.
İmdat!
Yardım edin! Yardım edin!
Durun, hey, durun, içeri girin. Bana yeni arkadaş lazım. Hadi eve bir bakalım. Bu evin sahibi geçimini sizce nasıl sağlıyordur?
Hmm.
N F T ile.
Bir avukat. Bu adam hem iki bin on yedide hem de iki bin yirmi birde en iyi avukat seçildi. Belli ki ödüller bu evi almaya yetiyor. Sanırım ha, bize bir not bırakmışlar. Sevgili mister Beast, ziyaretiniz için teşekkür ederim. Verebileceğiniz en güzel hediyeyi verdiniz bana. Çocuklarıma anlatacak bir şey oldu. Oh.
Ayrıca lütfen evdeki sandviçleri yemeyin çünkü benim için çok değerliler. Ayrıca nesiller boyu ailemizden miras olarak geçti.
Ha, tamamdır. Aşağı mı yukarı mı?
Aşağı.
O halde aşağı. Şimdi güzel görünmeye başladı. Malikanenin alt katında bir sinema salonu ve ayrıca özel spor salonu mevcut. Bu koşu bandını çalıştırmak için şifre gerekiyor. altmış dokuz altmış dokuz.
altmış dokuz altmış dokuz değildir.
Misafir yatak odası, oturma odası ve ev sahibinin bizim için bedava yiyecek bıraktığı bir bar da mevcut. Arkadaşlar bir şey yemeden önce ya bunları yediğimizde bize dava açabilmek için tuzak kurduysa?
Evet.
Neredeyse artık çok geç. Carl yedi. Ayrıca yüzme havuzunun alt kattan mükemmel bir manzarası var.
Evet!
Woo! Nolan çekim için arka planda yüzmeye çalışıyor. Onu çekmeyi bıraktığımızı fark etmedi bile.
Yine mi? Evet, bir kere daha dal.
Ve şimdi inanılmaz bir manzarası olan ana yatak odasını görüyorsunuz. Carl buraya gel.
Kaçırdın.
Bir tane daha var.
Yine kaçırdın.
Ya bekle Nolan, tut onu.
Nolan, kırlentleri tut!
Nolan.
Kırlent atma artık.
Çocuklar kesin şunu. Eğer aşağı düşerse bana dava açabilir. Davalık olmaktan kaçmak için ülkenin ta öbür ucuna uçakla seyahat edip Massachusetts'teki otuz milyon dolarlık eve ulaştı. Bu on altı yatak odalı konak dört ayrı binadan oluşuyor. Ana binada birkaç oturma odası mevcut ama aralarındaki en güzeli işte bu oda.
Çok ihtişamlı.
Bu nedir?
Oval Ofis.
Burada Benjamin Franklin'in Zenginliğe Giden Yol kitabını bulmak hiç şaşırtıcı değil.
Hem ampulü bulup hem de kitap mı yazmış?
Şey, ampulü bulan Edison'dı, Ben Franklin değil.
O zaman Ben Franklin ne yaptı ki?
Bu kitabı okuyayım ben.
<laughs>
Ofisteki oturma odasını geçip görkemli bir mutfağa ulaşıyoruz. Ev sahibi bize küçük bir hediye de bırakmış. Bu evin sahibi mum üreterek zengin olmuş. Yani bize özel yapım mister Beast mumları yapmış.
Kumsal gibi kokuyor o.
Öyle. Kumsalı muma nasıl koymuşlar ki? Hepsi yetmezmiş gibi Chandler ana binada bir şey buldu ki.
Bu çatıda golf bile oynanıyor.
Four.
Ama bu evin en havalı yanı bu değil. Çünkü hemen yanında ithal arabalarla dolu bir garaj mevcut. Bilgisayar oyunlarındaki garajları andırıyor burası.
Lamborghini üstüne Lamborghini var burada.
Yetişkinler için bir şeker dükkanı gibi.
En güzel yanıysa buranın iki garajdan yalnızca biri olması. Takip edin.
Dahası mı var?
Dostum burada öbür garajdan daha fazla araba var.
Yok artık. Vay canına.
Pekala, buradan bir araba çalsak fark etmeyeceğine ikna oldum.
Şuna bak. Aman tanrım.
İnsan bu arabaları alırken ne der ki? Merhaba, bundan üç tane istiyorum mu?
Bu kadar arabayı almak bile tam zamanlı bir iş. Köşede bir merdiven var. Bakalım nereye çıkıyor. Dostum burası araba gardırobu gibi. Garajın hemen altında bir araba ordusu daha mevcut. Ama paranın birazını da ışık düğmesine ayırsalar keşke. yirmi araba var ama ışık yok.
Yok artık.
Yoksa ben... O.
Yok canım.
Yok artık.
Ha, hayır.
Wow!
Oh! Demek ki o yüzden düğme yokmuş. Ben de kim otuz araba alıp elektrik masrafını karşılayamaz ki diyordu.
Evet.
Yani yanlış anlamayın. Bu evdeki bütün odalar bir harikaydı. Ama bu ev benim olsa sıradaki binayı herhalde hiç terk etmezdim. İnanılmaz bu. Aynen öyle. Burayı her kim inşa ettiyse nedense buraya kapalı bir tenis kortu yapmanın iyi bir fikir olduğunu düşünmüş. Evin içinde tenis oynadığımızı hatırlatmak isterim. Ayrıca tenis nasıl oynanır bilmiyorum. Evet çete, beni takip edin.
Ne? Yok artık. İki katlı oyun salonu.
Buradaki oyun salonu bir milyon dolarlık evdekinin tam olarak yirmi katı. Ve dahası da var. Vay be! Dostum burada ne ararsan var.
Pekala, bu evden çıkmak yok.
Evin içinde bir basket sahasında ping pong oynuyoruz.
Ve sayı. İlk denememde.
Şimdi otuz milyon dolarlık evin bütün özellikleri çok havalı ama bu evi özel kılan şimdi göreceğiniz bu oda. Bu evin en güzel yanını görmek için merdivenlerden çıkıyoruz. Görmek istediğiniz şey işte tam burada. Şuna bakın. Evin içinde su parkı bile var.
Vay be.
Sanki başka bir dünyaya geldik.
Drone'un ne kadar uzakta olduğuna bakın. Hala da gidiyor.
Gidip eğlenin ama hiçbir şeyi kırmayın.
Anlaşıldı. Wow.
<laughs>
Uhu.
Ne oldu? Kaydıraktan hep beraber kaymak üzereyiz.
Hey!
Evet, evet. Bu su parkının tadını çıkaracağız. Sonraki evde görüşmek üzere. Tek kötü yanı bu ev için ülkenin bir diğer yanına gitmemiz gerek. Ama güzel yanı ise buranın kırk beş milyonluk bir mega malikane olması. Vay canına.
Vay canına.
Ne?
Aman tanrım.
Bu gördüğüm en geniş ev olabilir.
Ne?
Bu görkemli şey nedir bilmiyorum ama güzel olduğu kesin. Tahmin edebileceğiniz gibi bu evlerin fiyatı iyice artıyor. Ben de evleri nasıl tarif edeceğimi şaşırıyorum. Açıkçası dilim tutuldu. Ömrümde gördüğüm en güzel şey bu olabilir. Ben de yardımcı olması için multimilyarder Mark Cuban'ı çağırdım. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor dostum?
Merhaba, bu evi görmek çok güzel.
Mark ayrıca basketbol takımı Dallas Mavericks'in sahibi oluyor. Ve bu evde bir basket sahası olduğundan doğal olarak dikkati biraz dağıldı.
Ya Jimmy atamaz.
İşte sayı. Kaldan çal topu.
At hadi.
Mümkün değil.
Yapabilirsin.
Evet.
Jake koş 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 koş. Yavaş ol dostum. Evet.
İşte bu. Jake bu işi biliyor. Sen de gönder. Maç bizim.
Ya olamaz.
Evet. Evet, ezdin geçtin Jake.
İşte bu. Şimdi ter attıktan sonra Mark'a evin kalanını gösteriyoruz. kırk beş milyon dolar eder mi kendisine bir soracağız. Merak ediyorsanız yüzmeye gitmedik.
Yüzmeye gitmiş gibi görünüyor olabilirim. Bu ev için ne kadar istiyorlar?
kırk beş. Sence değmez mi?
Brentwood'da olduğu için. Normalde yarısı eder.
Onlara Brentwood mu deniyor?
Hayır, semtin ismi.
Ben de evde kullanılan ağaçtan bahsediyor sandım.
<laughs> Ben de ahşap sandım.
İyiymiş. Buradaki banyo güzel ama. Banyonda koltuğun var mı senin?
Evet.
Gerçekten mi?
Var mı?
Tamam.
Evet.
Mark'ın seviyesine ulaşmalıyız.
O halde ilk yapmanız gereken şey ısıtmalı klozet kapağı almak.
O kadar mı?
Oturduğunuzda hissettiğiniz o şey.
Sıcaklık hissi mi?
Bence de. Mutlu olmak için milyarder olmaya gerek yok. Sadece ısıtmalı bir klozet ve bir deniz olsun.
Uh!
Çünkü vaktimin çoğu orada geçiyor.
<laughs> Evet. Her ne kadar Mark buradaki tuvalette daha çok zaman geçirmeyi istese de buradaki süremiz resmen doldu. Bir sonraki evde görüşürüz.
Aa!
Sıradaki evin fiyatı ne tesadüf ki aynı zamanda benim en sevdiğim sayı. Ve şu an bir kötü adamın evini andıran altmış dokuz milyon dolarlık evdeyiz.
Gerçekten kötü adam havası var.
Senin evine kıyasla ne kadar büyük Miranda?
<laughs> Benim evimden çok daha büyük.
Mümkün değil. Adresini verir misin?
<laughs>
Bu tuhaf görünümlü evin piyasada altmış dokuz milyon dolara alıcı bulmasının sebebi evin ağzına kadar dünyanın dört bir yanından paha biçilmez resim ve heykeller barındırması. Sanat eserlerinin fiyatını ekrana koyun, biz de tahmin etmeye çalışalım. Sence bu eser ne kadardır?
Ben yüz bin dolar diyorum.
Sen ne diyorsun Miranda?
seksen bin diyorum.
Oo, onun evinde bunlardan vardı.
<laughs> Evet, aynısı bende de var.
Biliyorum. Gerçek fiyatı sadece siz biliyorsunuz. Ha dur, bence bu güzel olacak. Ben bir milyon dolar diyeceğim çünkü tam olarak merdivenlerin yanında duruyor.
dört yüz elli bin.
Çok net.
Oldukça net.
<laughs> otuz milyon dolarlık evde su parkı ve yüz adet araba vardı. Burada yalnızca sanat eseri var.
Büyük kırmızı heykelimsi şey.
Sıradaki odada hiçbir şeye dokunmamak için otuz defa söz vermemiz gerekti. Hadi buraya gelin.
Hiçbir şeye dokunmayın.
Evet. Evet.
Bu da nedir?
Bu tamamen analog özel yapım bir ses sistemi. Yürürken müzik dinlememizi sağlayan ilk cihazlardan olan Walkman'in yaratıcısı tarafından yapılmış.
Walkman'i bulan kişi olmanın gururunu taşımak gerçekten çok etkileyici bir şey.
Ama bunun taşınabilir olduğunu sanmıyorum. <laughs>
Hadi şu köprüden karşıya geçelim.
Çok heyecanlıyım.
Bu evi tuhaf kılan bir başka özellik de her nereye gidiyorsanız bu köprüleri kullanmanızın gerekmesi. Ki sebebi de bu evin bir tsunami'ye karşı dayanıklı olmasını sağlamak. Yani itiraf etmem gerek, bence çok havalı.
Vay canına.
Evinize ulaşmadan tsunami'yi görebiliyor ve durdurabiliyorsun. <laughs> Manzarayı tamamlayan kısımsa yan komşunun arka bahçesi oluyor. Her şey görünüyor.
Peki ya burada yaşayan adam yan binadaki insana gizliden gizliye aşıksa?
<laughs> Eski kız arkadaşıymış.
Romeo ve Juliet gibi mi?
İçerideki son iki odayı da gördükten sonra dışarıda bekleyen sürprize geçiyoruz. Şuraya bakın.
Ne?
Fıstıklar. Uçakların bu şekli çizdiğini fark etmediniz mi?
Hayır. O, onu nasıl yapıyorlar ki?
Bu uçakları kiraladım ve ayrıca Amerika'nın her yerinde bin billboard satın alarak Feastables'ın en lezzetli çikolata olduğunu herkese duyurmak istedim. Hershey's gibi ihtiyaç çikolataları yemeyin artık. Feastables modern bir çikolata. Ayrıca Cadılar Bayramı'nda dağıtabilmeniz için tüm mağazalarda bu gördüğünüz küçük boy Feastables satışa çıkacak. Ezik görünmek istemiyorsanız gelenlere mutlaka Feastables dağıtın. Neyse ki şekerlerimizin fiyatları makul. Neyin fiyatı makul değil söyleyeyim. Son evin ya da tam yüz otuz dokuz milyon dolarlık ev mi demeliydim. Muhtemelen dünya üzerindeki en lüks ev, bir mega malikane.
Bu üç bin beş yüz metrekarelik malikane diğer evlerde görmediğiniz özelliklere sahip. Gece kulübünden bir T-Rex'e ve tamamen robotik araba asansörüne kadar bu ev gerçekten aklınızı alacak. Ve bu ev turunu daha da özel kılmak için Justin Timberlake'i çağırdık.
Keyifler nasıl çocuklar?
Burası Justin'in evi ve bize bu turda rehberlik edecek.
<laughs> Hayır. <laughs>
<laughs> Aman tanrım, sen ömründe hiç böyle bir manzara gördün mü?
Bu gerçekten büyüleyici.
Evet dostum, siz gerçekten yani özel efekt harika olmuş.
<laughs>
<laughs>
İlk onuma girer der gibi bir hali var.
Aa, ilk beş diyelim.
Bu malikanenin büyüklüğünü tarif etmek gerçekten zor. on iki yatak odası ve on yedi banyolu bu üç katlı malikanenin her katından mükemmel bir Los Angeles manzarası görülebiliyor.
Her evi mutfağıyla test ederim. Minimalist mutfak.
Bunları test ederken nasıl hissediyorsun?
Şey, um, devam edelim.
Bu turun sonunda bu eve yüz milyon ödemeye değer mi öğreneceğiz. <laughs> Beğenirse ev hazır bekliyor.
<laughs> Evet, direkt nakit dostum.
Bu evdeki her şey dünyada bulunan en pahalı malzemelerle inşa edilmiş. Mesela bu duvarlarda İtalya'dan ithal edilmiş ender bir mermer çeşidi kullanılmış.
Bence siz bu evde tam olarak ne kadar mermer kullanıldığını hesaplasanız iyi olur. Yani em, özel yapım bunlar. Gerçekten.
Evet, bu evin hiçbir yerinde alçıpanın esamesi bile okunmuyor.
Alçıpan mı? Pff, çok güzel bir avizeymiş.
Bu avize bir milyon dolar değerinde ve ağırlığından dolayı tavan bile artık dökülmeye başlamış.
Bunun sonu yok.
Bir milyon olduğunu söylememiştin, o avizeyle oynuyordum.
Bu evde toplam değeri altı milyon dolar olan avizeler var ve aşağıdaki odalar gördüklerimizden çok daha güzel.
Burada resmen ikinci bir ev var.
Buraya bir gelirsen dostum. Burası resmen derin dondurucu.
Beni buraya mı kilitleyeceksiniz?
<laughs> Hayır.
Lütfen yapmayın.
Peki, burası ne odası şimdi?
Ah, evet, ne kadar soğuk olacak? Ah,
Odalarla ne yapacaklarını şaşırmışlar.
yüzde elli ihtimalle burada kilitli kaldık çünkü bu kapının kolu yok. Aa, olamaz. Sorun yok. Kolu olsa zaten komik olur.
Yüzündeki ifade.
<laughs> Gerçek bir dinozor mu? Şimdi evdeki dinozoru gördükten sonra eve alasın geldi mi?
ah, hala emin değilim.
Oo. Ne?
Burası soyunma odası mı?
Bu evin şu an bir sahibi olmadığından dolaplara parası burayı almaya yetecek insanların isimlerini yazmışlar. Warren Buffett'ın seksen milyarı var, Ellison'ın elli milyarı var, Bezos'un yaklaşık yüz milyonu. Chandler, senin ismin niye yok?
Ah.
Oo.
Oo.
Pekala, hadi arabalara bakalım.
Nolan, e, poz mu veriyorsun?
Sadece oturuyorum.
Ev sana çok yakıştı bence.
Teşekkürler. Aklımdan geçen de oydu.
Peki, tebrik ediyorum.
Aklımdan geçen de oydu.
Nolan şimdi montaj odasına gidip bu kısmı ekleyecek. <laughs>
<laughs>
Bu iki buçuk milyon dolarlık araba asansörü bu evin en acayip özelliklerinden biri. Tabletten hangi arabayı sürmek istediğinizi seçiyorsunuz ve asansör arabanızı garajın içine taşıyor. Aklından geçeni biliyorum. Sorun şu ki burada altı Lamborghini var ama sana on arabalık yer lazım değil mi?
Evet. Doğru. <laughs> Evet.
Ayrıca bu evdeki sinema salonu herhangi bir evde gördüğüm en büyük sinema salonu diyebilirim. Vay canına.
Neredeyse gerçek bir sinema salonu gibi.
Bu gördüğümüz en güzel sinema salonuydu. Üstelik koltuklar da açılıyor.
Evet bebeğim.
Şuraya...
Altı üstü yüz milyon dolar.
<laughs>
Şuraya bak Jimmy. Dur, masaj düğmesine bas.
Hey sen nereden
Ben hallederim.
Hey, hiç ihtiyacım yok.
sallanıyorsun öyle? Benim düğmem nerede? Bu koltukta o özellik yok. İşte. Evet düğme.
Evet Chandler, masajı bir test et.
Tamam. <laughs> Aman tanrım.
Aman tanrım, çalışıyor.
Evet, tek masaj koltuğu bu olamaz değil mi? Dostum bu harika.
Dostum bunların sorunu ne? Pekala, üst kata çıkalım. Burası ana yatak odası.
Hmm. Hı?
Hı? Aa, o, o tarafta da banyolar var. Olur da on kişiyle duş almak istersen diye.
<laughs> Tam benlik dostum.
<laughs> Artık alabilirsin. Küvete ikinci bir kişi giremez. Yani yalnız girmen gerek. Ama duşa bir orduyu sığdırabilirsin.
Tabii, istediğim buysa.
İstiyor.
<laughs>
Ve şimdi evin en güzel kısmı, yani havuzu. Bu evin fiyatının yüksek olmasının asıl sebebi. Düğmeye basıyorum.
Aa, ekran mı o?
Aşırı derecede büyük.
Ve yavaş.
Heyecan veriyor ama.
Evet, evet.
Evet evet öyle, gerçekten çok heyecan verici.
Dramatik bir etki yaratıyor. Yani tam hava atmalık.
Harika bir Los Angeles manzarası. <laughs>
Ekran koruyucunun da Los Angeles olduğunu düşünsene.
Bence öyle. Burası Los
Evet.
Öyle mi?
Angeles merkez ve burası da Los Angeles merkez.
Öyle.
Bilgin olsun, Carl'ın boyu bir doksan beş.
Evet, aşağı yukarı böyle bir şey.
Ekranın ona kıyasla ne kadar büyük olduğuna baksana. Tamam Justin. Artık evi gördün. Bilmemiz gerek. Elbette yüz milyon dolar nakitin dışarıda seni bekliyor.
Doğru.
Bu evi alacak mısın?
Nolan gömleği de hediye.
Gömleğimi beğenmedin mi?
Gömlek yanında hediye mi?
Evet.
Ha, ben varım. <laughs> Bak peki gömleği yırtan ayı da fiyata dahil mi?
Yok, hayır.
<laughs>